Kur'an olmadan adalet olmaz. Mizan olmadan adalet olmaz. Bir de demir olmadan adalet olmaz muhterem kardeşlerim. Onun için de Yüce Rabbimiz ne buyurur? وَاَعِدُّوا لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللّٰهِ وَعَدُوَّكُمْ. Ey iman edenler! Toplumu bozmaya çalışanlara karşı güç ve kuvvet hazırlayın ki لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ. İnsanlar hakkı ve hakikati ayakta tutmaları için demek ki ilahi kitap lazım, mizan lazım, bir de demiri kullanan milletler muhterem kardeşlerim. Onun için demir madeni Allahu Teala'nın bize gönderdiği, indirdiği, yarattığı en büyük nimetlerden bir tanesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onun için bakınız bu ayeti açıklarken kuvvet nedir biliyor musunuz diyor. Ela innel kuvvete erram. Dikkat edin, kuvvet atmaktır. Atış gücüne sahip olmaktır. Karadan, havadan, denizden atış gücüne sahip olun. Madeni kullanın. Özellikle demir madeni kullanarak ve dünyada adaleti, hakkı ve hukuku tesis etmeye çalışın buyuruyor. Cenab-ı Hak bu duygular içerisinde bütün ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, kardeşlik nasip eylesin. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum muhterem.